Merhaba, bugün İTÜ EMK Mezun Sohbetleri serimiz için yanımızda Ceren Dönmez var. Merhaba Ceren.
Merhaba Barış.
Öncelikle biraz kendinden bahsetmeni isteyeceğiz.
Ben 2010 İTÜ Endüstri Mühendisliği mezunuyum. 2005 senesinde İTÜ'ye girdim. Bir dönem hazırlık okuyarak direkt bölüme atlamış oldum. Çok fazla böyle bir dönem öncesinde bitirmek istemedim. Yani toplamda 4 senelik olan eğitim hayatımı normal arkadaşlarımla mezun olmak istediğim için 2010 senesinde mezun oldum. Bu esnada da aslında yapılan aktiviteler beni çok etkilediği için İTÜ EMK'da yönetim kurulunda bulundum. Eğitim komisyonu sorumlusuydum. Dolayısıyla güzel, keyifli bir 5 senem geçti diyebilirim.
Biraz İTÜ'deki öğrencilik hayatınızdan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki ben aslında birazcık aktif bir öğrenciydim diyebilirim. Sonuçta liseden mezun olduktan sonra aslında mezun olduğum lisenin avantajlarıyla birlikte de gelmiş oldum. Hem matematik, kimya, fizik konularında biz sınavın içeriğinin dışında aynı zamanda o dönemde üniversitede de okutulan dersleri de gördüğümüz için çok fazla zorluk çekmedim açıkçası. İlk havuz derslerinde, ilk genel böyle matematik, fizik gibi derslerde. Onun sonrasında aslında bütün endüstri mühendisliği ile ilgili konulara ekspoze oluyorsunuz diyeyim. <laughs> Bu durumlarda da çok fazla bir sosyallik gerektiren bir bölüm aslında. Yani onu söyleyebilirim. İnsanla alakalı bir bölüm endüstri mühendisliği. Dolayısıyla bir sistemi bütünsel olarak görmek ve o bütünselliği yaşamak, derslerde ve sınıfta yaşamak aslında bana çok büyük bir katkısı oldu diyebilirim bakış açısı anlamında. Çok fazla ders çalışmadım diyebilirim. Şimdi burada aramızda kalsın. <laughs> Kulüp aktivitelerinde organizasyonlar yapmak bana sınıfta öğrendiğimden çok daha fazla şey kattı. Bazı veliler hoşlanabilir, bazı veliler hoşlanmayabilir ama bence beni iş hayatına hazırlayan en önemli unsur Endüstri Mühendisliği Kulübü'ydü ve orada aldığım sorumluluklardı.
Az çok aslında cevap vermiş gibi oldun ama bir de neden endüstri mühendisliği seçtiğin ve neden İTÜ'de seçtiğin sorusuna gelelim.
Hı hı. Ben işin içinde insanın olabileceği, daha doğrusu mühendislik alanında en sosyal mühendisliğin, endüstri mühendisliğin olduğunu bildiğim için ve onun bana uygun olduğunu düşündüğüm için endüstri mühendisliğini seçtim. Kabataş Erkek Lisesi mezunu olduğumdan ötürü İstanbul'un en güzel yerinde okuma fırsatım oldu benim. Yatılı olarak okudum orada. Sonrasında da işte Boğaziçi'ne gitmek gibi bir hedefim olmadı açıkçası. Ankara'ya gitmek gibi de bir hedefim olmadı. İstanbul'a böyle alıştıktan sonra. Endüstri mühendisliğinde teknik bir okulda okumak istedim. Teknik okulların vereceği mühendislik bakış açısının çok daha hayatımda faydasının olacağını düşündüğüm için İTÜ'yü seçtim. Endüstri mühendisliğinde daha sosyal yönlü bir mühendislik olduğu için seçtim.
Peki çok ders çalışmanızdan bahsettiniz. Kaç ortalamayla mezun oldunuz ve bu iş hayatınıza ne kadar etki etti?
Ben 4 üzerinden 2.97 ile mezun oldum. Tam bir aslında arada kalan bir ortalama. İş hayatında ortalamanın bir önemi yok. Yani onu söyleyebilirim. Ortalama ne zaman önemli? Eğer bir yüksek lisansa başvurmak istiyorsanız, doktoraya başvurmak istiyorsanız o zaman baz olarak 3'ü alıyorlar. Dolayısıyla 3'ün altındaki ortalamalarda burs bulamayabilirsiniz. Ama hani bu bizim dönemimizdeydi. Şu anda bakış açılarının nasıl olduğunu bilmiyorum bu burs veren kurumların. Orayı düzgün bir şekilde anlatabiliyorsanız 2.97 idi ya da 2.5'tu ama neden? Bunu hem şirketlere hem de başvurduğunuz programlara, yüksek lisans programlarına, MBA'lere, master'lara anlatabiliyorsanız bu önemli bir kriter. Benim açımdan da ben Türkiye'de master yapmak istemediğim için ve burs başvurularında bulunmak istemediğim için Türkiye özelinde bu benim için bir engel teşkil etmedi. Ama yurt dışında Amerika'da başvuru yapacaksanız özellikle master'lara, MBA'lere vesaire o zaman bunun karşınıza çıktığını göreceksiniz. Şu şeyi söylemiyorum yani, tamam ders çalışmayın, keyfini çıkarın. Evet, üniversiteye geldiniz. Üniversite sosyalleşme hayatı yaşama yeri. Kulüp özellikle zaten dış dünyaya, iş hayatına daha fazla entegre olacağınız, daha doğrusu entegre olmaya başlayacağınız bir alan. Ama bu demek değil ki derslerinizden kalın. Ya da hani özellikle bölüm derslerinizden, hani bölüm derslerinizi aksatın. Çünkü şu anda fark etmeyeceksiniz. Belki 3. 4. sınıfta fark etmeyeceksiniz ama o sırada ya da online olarak öğrendiğiniz her bir endüstri mühendisliği dersi sizin hayatınıza bir şeyler katacak. Mezun olduktan isterseniz 5 sene sonra, isterseniz 10 sene sonra ya da hemen ertesi gün bunları kullanmaya başlayacaksınız. Çünkü bu bir akışkanlar mekaniği değil ya da termodinamik değil. Bir sistem analizi dersi alacaksınız mesela. Sistem analizi dersinin baştan sona bir sistemi nasıl analiz edebileceğinizi, o bütünsel bakış açısının nasıl olduğunu kafanızda kurgulamanız ve hayatın her alanında bunu kullanmanız açısından mesela önemli bir tecrübe olacak. Çok fazla aksatmayın derslerinizi. <laughs>
Türkiye'de yüksek lisans yapmak istemediğinizden bahsettiniz. Lisans hayatınızdan mezun olduktan sonra yüksek lisansa nereye gittiniz ve bu iş hayatınızı nasıl etkiledi?
Ben hemen mezun olduktan sonra yüksek lisans yapmamaya karar verdim. Bir süre aslında hani iş hayatında deneyim kazanıp daha sonrasında yurt dışında da farklı deneyimler kazanmayı tercih ettim. İTÜ'den mezun olduktan sonra birazcık benim talihsizliğim oldu. O dönemde şirketin teklifini aslında reddetmiş oldum. Özellikle ilaç sektöründe çalışmak istiyordum. İlaç sektöründe o dönemde hani mezun olan arkadaşlar da bilirler, ufak tefek krizler vardı. İşte işe alımlar durdurulmuştu. Ve bu esnada zamanı geçirmek hem de aynı zamanda biraz daha para kazanmak adına bir arkadaşımın yine İTÜ Endüstri Mühendisliğinden mezun Tanıl Bilgiç, üst dönemi olan arkadaşımın yönlendirmesiyle bir İşe alım firmasında çalışmaya başladım. Yetenek avcılığı yapan bir firmada çalışmaya başladım. Ve aslında bu firma sayesinde, Pedersen Partners firması sayesinde ben 5 sene boyunca üst düzey yöneticilerle çok fazla haşır neşir oldum. Belki de kendi arkadaşlarımın iletişime geçemedikleri CEO'lar olsun, direktörler olsun, bu gibi konumdaki insanları aday olarak ya da müşteri olarak değerlendirme, onlarla konuşma, iletişim kurma fırsatım oldu. Ve Asya'da yüksek lisans yapmaya karar verdim. Asya'da da Singapur ya da Hong Kong bölgelerine bakarken bir taraftan da Kore'ye ilgim olduğu için Kore'deki okulları araştırdım. Ve çok güzel, Amerika ile de bağlantısı olan bir MBA programı buldum. Ve burada MBA'mi yaptım. Dolayısıyla hani Türkiye'de yeniden bir Türk kurumunda yapmaktansa farklı kültürleri öğrenebileceğim ve Asya kültürünü alıp Amerika'ya gidebileceğim, Amerika ile MIT ile olsun, işte Stanford'la olsun, Columbia ile olsun ikili anlaşmaları olan bir üniversiteydi. Oraya gitmek adına bu okulu tercih ettim. Ama orada da gidemedim. <laughs>
Bu Asya'daki okula yüksek lisans kabul süreci nasıldı ve İTÜ'nün bir etkisini gördünüz mü?
Aslında çok tesadüftür. Benim şimdi aslına bakarsanız İTÜ'den önce iş hayatının bir etkisi oldu. Çünkü burada çalıştığım süre boyunca, 5 sene boyunca Asyalıların Türkiye'ye çok fazla yatırım yaptığını gördüm. Özellikle Koreli firmaların. Ve ben o sırada Kore şu anda zaten trend olan K-pop eskiden bu kadar trend değildi. Ve ben film, dizi vesaire izleyerek kendi kendime Korece öğrenmeye başladım. Öyle olunca da Kore'yi tercih ettim. Ve bu tercihim sırasında çok da araştırma yapmadım açıkçası. Sadece şuna baktım. Oradaki Financial Times'ın Top 50 sıralamasına baktım. Burada yer alan bir tane üniversite vardı. Ve ben bu üniversiteyle yazışmaya başladım. Öncelikli olarak hani ne yapmak istediğim, nereden mezun olduğum, programlarıyla ilgili bilgiler isteyerek bir şekilde onlarla iletişim kurmaya başladım. Ardından yaklaşık bir 2 sene kadar biz onlarla e-mailleştik. Benim burada kariyerim güzel devam ettiği için bölmek istemedim. Tam artık en son aşamada, ilk senenin sonunda bizim bölümden yine mezun olan İTÜ'de bir arkadaşımın aynı üniversitede MBA yaptığını fark ettim. Çünkü üniversite Samsung tarafından kurulan bir üniversite ve Samsung öğrencileri gelip Samsung öğrencileri işe aldıktan sonra oraya MBA yapmaya gönderiyordu. Bizde de yine benimle aynı dönemde mezun olan Alper diye bir arkadaşım sağ olsun, onun desteğiyle bu üniversiteye girme fırsatım oldu. Ondan epey bir fikir aldım.
Programın nasıl olduğu. Çünkü bu yaptığınız bir yatırım oluyor. Yani bir para ödüyorsunuz. O paranın karşılığını almanız gerekiyor. MBA için konuşabilirim. Yüksek lisans birazcık farklı ama MBA'de yaptığınız yatırımı neye yaptığınızı bilmeniz çok önemli. Alper bu konuda benim sorularımı çok güzel cevapladı. Üzerine bir de benim referansım oldu. Ve bu referans sayesinde ben aslında %50 bursla ve şey olarak harcın %50'sini karşıladılar. Üzerine de konaklamamı da ücretsiz olarak sağladılar. Böyle bir fırsatla Kore'ye gidip 1,5 sene orada master yapmış oldum.
Güzel.
Network gerçekten çok
Bir saniye.
Network.
önemli, değil mi?
Neden çok
Bütün hikayelerde bu var çünkü sizde şu an.
Network, network. Aynen öyle.
Cem varmış ondan.
MBA'den sonra da Kore'de kaldınız ve hani kısa sayılmayacak bir süre kaldınız.
Hı hı.
Bu süreç nasıldı? Kore'de yaşam, Kore'de iş hayatı, Kore kültürü.
Benim gittiğim programda çoğunluklu olarak Koreliler vardı ve genelde Kore'de MBA yapanlar şirketleri tarafından ödüllendirilip de gelenler. Tabii ki de başarılı olan yöneticiler ve çalışanlar. Ama 1,5 sene boyunca onlar orada tatil yapıyorlar gibi düşünebilirsiniz. Onlar MBA hakkını, özellikle full time MBA'leri tatil gibi alıyorlar. Dolayısıyla benim çok fazla Koreli ile tanışma fırsatım oldu. Yabancılarla sosyalleşmektense ben daha çok Korelilerle, yerel halkla sosyalleşmek istedim. Onlarla bir bağlantım olsun istedim. Kulübün en büyük katkısı mesela burada ondan bahsedebilirim. Yapılan etkinliklerde, sponsorluk anlaşmalarında üst düzeyden birisiyle, tanımadığınız birisiyle nasıl iletişim kurarsınız, nasıl bir network geliştirirsiniz? Bunu hem kendi iş hayatımda Kore'ye gitmeden önce faydasını gördüm, hem de Kore'de gördüm. Neden? Çünkü LinkedIn'i herkes kullanıyor. LinkedIn üzerinden herhangi bir expat yöneticiyle, yabancı bir yöneticiyle oradaki Kore'de yaşayan ya da herhangi bir ülkeyi düşünebilirsiniz. Bir Avusturya'ya gitseniz, Avusturya'da yine expat olarak yaşayan birisine, Türklere de olabilir bu. Yazdığınız zaman ortak bir nokta buluyorsunuz. Dolayısıyla ben bu ortak noktaları çok yarattığımı düşünüyorum. Çok fazla insan tanıma fırsatım oldu. Farklı sektörlerden gelip de çalışan yöneticilerle tanışma fırsatım oldu. Ben rahat adapte oldum. Çünkü Kore kültürünü çok seviyordum. Çok merak ediyordum. Ekonomik olarak nasıl geliştiklerini merak ediyordum. Bunları anlamak adına aslında birçok insanla iletişime geçtim. Bu ortak noktayı aslında siz de bulabilirsiniz. Sonuçta aynı okuldan mezun olabilirsiniz, yabancı olabilirsiniz, aynı ilgi alanına sahip olabilirsiniz. Ben bunları kullanarak bu insanlarla network'ümü geliştirdim. Dolayısıyla yabancılık çekmedim. Yabancılık çekmemek çok önemli bir şey. Özellikle yabancı bir ülkedeyseniz ya da dışlanmamak çok önemli. Koreliler Türkleri çok seviyorlar. Yani gerçekten çok seviyorlar. Bizim onlara yaptığımız yardımdan dolayı Kore Savaşı'ndan sonra Bize çok büyük saygıları var. Ben orada kendimi bir yabancı gibi hissetmedim. İkinci bir evim gibi hissettim. Dolayısıyla bu beni bir kere psikolojik olarak rahatlattı diyebilirim. İş hayatına baktığınız zaman şimdi Kore'de de Türkiye gibi düşünebilirsiniz. Şu açıdan biz İngilizce nasıl hani konuşmayı bilmiyoruz ya da konuşamıyoruz gibi bir çekincelerimiz vesaire oluyorsa aynen Koreliler de böyle hissediyorlar. Ve İngilizce çok yaygın değil şirketlerde. Dolayısıyla kendi ana dillerini kullanıyorlar. Ana dillerini kullanırken de raporlar da ana dilleriyle yazılıyor. Siz kendi ana diliyle rapor yazamayan bir insan olacağınız için özellikle benim seviyemde, yani ben başlangıç seviyesinde Korece konuşabiliyordum üniversiteden mezun olurken. Öyle olduğu için de birçok şirkete girme şansım yoktu. Bu da beni biraz daha hani niş yerlere, işte startuplar olsun, daha böyle yabancıların çalıştığı yerler olsun, oralara itti. Ve bir startupta çalışmaya başladım. Çok önemli bir konu, hani bunu siz de aklınızın bir kenarında tutun. Yabancı ülkelerde expat olarak çalışacaksanız çalışma izniniz çok önemli. Çalışma izniniz olmadan çalıştığınız zaman, sicilinize bir kayıt işlendiği zaman, o ülkede eğer oturma izni imkanınız varsa bununla ilgili bir cezai işlem ya da ceza puanına sahip oluyorsunuz yakalandığınız noktada. Benim çalıştığım kısa bir zaman boyunca bu çalışma izinleriyle ilgili çeşitli problemler vardı. Dolayısıyla çok uzun bir süre çalışamadım ben bu ilk başladığım şirkette. Çünkü mezun olduğunuz gibi size aslında 6 aylık bir staj vizesi veriyorlar. Bu 6 aylık staj vizesiyle çalışabiliyorsunuz herhangi bir yerde ama 6 ayın sonunda aynı yerde çalışamıyorsunuz. Zorlu bir süreçti ama kapı kapıyı açıyor bir şekilde. Farklı freelance işlerim oldu 2 kere bu şeyden sonra, startup'tan sonra. Ardından da bana vize verebilecek, beni de destekleyebilecek bir şirkette çalıştım. Şirkete girdim daha doğrusu. 2,5 sene boyunca orada satış müdürlüğü yaptım. Burada önemli olan konu şu, ne kadar açık fikirlisiniz? Yabancılarla birlikte, yabancı kültürlerle birlikte ne kadar iyi kaynaşabiliyorsunuz ya da ne kadar onların dışında duruyorsunuz. Çünkü kimse dışarıda duran insanları kendi içine almıyor. Sizin biraz proaktif olmanız gerekiyor. Kimse, aa sen şurada duruyorsun Ceren, hadi gel bizimle birazcık takıl demedi bana. Demez de. <laughs> Yani ben onlara göstermeseydim ilgimi, alakamı, onlar gelip de bana hani hiç yoktan anlatmazlardı. Kültür çok önemli. Paylaşım çok önemli. Özellikle bu gibi kültürlerde, hani biz daha oryantal kültürlerden geliyoruz. Batılı kültürler birazcık daha soğuklar, mesafeler ama oryantal kültürlerden gelen aile bazlı kültürleri olan ülkelerde ilişki kurmanız çok önemli.
Uzun soluklu bir Kore yolculuğundan sonra Türkiye'ye geldiniz. Bunun sebebi neydi?
Aslında biraz talihsizlik oldu diyebilirim ya da kader kısmet, normalde kader ve kısmet gibi bir hani ona bağlamıyorum kariyerimi ama pandemi daha başlamadan önce 2020'nin başında Ocak ayında yine eskiden Türkiye'deyken çalıştığım şirketin global CEO'suyla görüşme ve sohbet etme fırsatım oldu. Yeniden bu organizasyona katılır mısın bize diye bir teklifle geldiler. Ben de neden olmasın dedim ama dedim Türkiye'ye değil, Türkiye'de kalmak istemiyorum, Asya'da kalmak istiyorum. Bu Asya'daki tecrübeyi birazcık daha derinleştirmek istiyorum. Daha henüz Türkiye'ye dönmek istemiyorum dedim. Ve bunun üzerine de aslında bana Asya'da bir görev önerildi. İmzalar atıldı, her şey hazırlandı ama derken Covid başladı. Kore ve Japonya aslında Covid'de ilk kapanan ülkeler oldu. Benim 5 senelik Kore'deki evimi ben 4 günde kapattım. Ve 5. gününde ülkeden çıkış yapmak zorunda kaldım. Çünkü işten ayrıldığınız zaman göçmenlik yasasına bağlı olarak 2 hafta içerisinde kimlik kartınızı teslim etmeniz gerekiyor. Size bu süreçte de ben hemen eşyalarımı organize edip elimde çantalarla havaalanına gittim. Havaalanında henüz bir uçak rezervasyonum yoktu. Çünkü anlık olarak Kore'nin uçuşları iptal oluyordu. O sırada da bir arkadaşım Tayland'daydı. Tayland'a hadi gidelim birazcık orada tatil yapar, ardından Türkiye'ye geliriz. Sonrasında da ben tabii ki de bu sürecin kısa süreceğini düşünerek Asya'ya geri dönerim diye düşünüyordum. Tayland'a gittim. Tayland'da 5 ay mahsur kaldım. Uçuşlarım iptal oldu. Zorunlu tatil yapmış oldum. Bu tatilin sonrasında da maalesef yine gideceğim ülkenin vize regülasyonları vize almamı engellediği için Türkiye'ye geldim. Şu anda burada çalışıyorum. Hala aynı şirkette. Türkiye odaklı olmayarak aslında bütün globale birazcık da bakarak, ağırlıklı olarak Asya'ya bakarak çalışmaya devam ediyorum. Ama hani şunu öğrendim diyebilirim mesela pandemide. Planları yapıyorsunuz ama hayat sizi bir yere sürüklüyor. O sürüklediği yerin, daha doğrusu sürüklemesinin bir sebebi var. Birazcık da ona güvenmek gerekiyor. Bu kariyeriniz için de geçerli. Siz elinizden geleni yaptığınız sürece tabii ki de hani bir şeyin peşinde tutturmanız ya da istemeniz çok önemli. İstekle başlıyor bu işler. Ben daha hani yurt dışıyla çalışabileceğim, Asya'da çalışabileceğim bir yer istiyordum. Karşıma çıktı ama Türkiye'ye döndüm. Şu anda Asya değil, daha geniş çaplı bir bölgeden sorumlu olarak çalışıyorum. Daha büyük bir ekiple çalışıyorum diyebilirim. Dolayısıyla bazen de sürece güvenmek gerekiyor.
Anladım. Peki sonraki süreç için bu pandemi herkesin geleceğini aslında muallakta bıraktı. Sonraki süreçte nasıl planlar yapıyorsunuz?
Artık aslında <laughs> uzun dönemli planlar yapamıyorum. Pandemi bana şunu öğretti. Ben 5 sene boyunca Asya'da yaşadığım için mesafelerin aslında ne kadar uzak olduğunu, herhangi bir problem olduğunda ailede olsun, arkadaşlarda işte sağlık problemi olabilir ya da güzel şeyler. Bunlara çok uzak kaldığımı fark ettim. Pandemi döneminde burada olmanın çok büyük bir avantajı, görüşemediğim arkadaşlarımla görüşmüş oldum. Ailemle daha çok vakit geçirmiş oldum. Bundan sonra ne olur? Tamamen Hani ülkelerin sınırlarını nasıl açacağıyla alakalı olarak değişir. Pandemi bize şunu öğretti, size de öğretti aslında öğrenciler olarak. Online olarak lokasyondan bağımsız her şeyi yapabiliyoruz. Ben de lokasyondan bağımsız olarak her yerden çalışabiliyorum. Benim yaptığım iş buna el veriyor. Bence yani şahsen hem insan kaynakları alanında çalışan birisi olarak bunu söyleyebilirim. Şirketler bu hibrit çalışma modellerine daha çok yer verecekler hayatlarında ki vermeye de başladılar, ofislerini kapatmaya başladılar. Ben de bundan faydalanarak yine farklı ülkelerle çalışabileceğim bir şekilde bir iş modelinde devam edeceğim. Bu çalıştığım firmada bu şekilde devam edeceğim. Ne zamanki sınırlar açılır, ne zamanki hani bu aşılanmalar, hani aşı karneleri vesaireler artık uluslararası boyutlarda kabul edilebilir hale gelir. Daha sonrasında yine Asya'ya geri dönmeyi düşünüyorum.
Çok keyifli bir sohbetti. Ağzınıza sağlık. Hem öğrencilik hayatında hem de Kore'ye dair çok güzel bilgiler verdiniz.
Ben teşekkür ederim. Yeniden okulla ilgili anılarımı canlandırmış oldum. Benim için de çok keyifli oldu. Sor çünkü orada hikaye var, anlatırım.
Hadi.
Bak.
Ne diyeceğimi unuttum. Allah kahretsin. Cam açın.
Benimle aç camı açalım. Ben bunu size anlatayım.
Olur. Ben de Antep'ten mezunum.
Bilmem kaç.
Bura. Su var mı ya? Oğlum sen niye rahat durmuyorsun?
Sen bana ne sormuştun?
Ben işte.